Zemin yüzeylerinde oluşan çatlaklar zamanla yapısal sorunlara yol açabilir. Dayanıklı ve uzun ömürlü bir çözüm için doğru ürünle müdahale edilmelidir. Suga Boya 2K Tamir Macunu, iki bileşenli, yüksek performanslı bir tamir ürünüdür. İki bileşenden A komponent toz, B komponent ise sıvıdır. A ve B komponent kendi kovasında veya temiz bir kapta mekanik karıştırıcıyla homojen hale gelene kadar karıştırılır. Karıştırma süresi maksimum 2 dakikadır. Hazırlanan karışım 10 dakika içinde uygulanmalıdır. Temizlenmiş, kuru ve tozsuz yüzeye dökülen karışım çelik mala veya spatula ile çatlağa uygulanır. Yüzey düzgün bir hale getirilir. Uygulama sonrasında dilerseniz Suga zemin boyasıyla zemininizi yenileyebilirsiniz. Detaylı teknik bilgi ve güvenli online sipariş için sugamarket.com'u ziyaret edin. Suga Boya, profesyonel zemin boyama sistemleri.